Ömer Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyisiniz? Hoş bulduk.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, öncelikle bu lezzet durağında bizleri misafir ettiğiniz için biz ekip olarak sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Sağ olun, size de teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Ee, ben hoş bulduk tekrar. Ben röportajıma öncelikle Ömer Bey'i tanıyarak başlayacağım. Ömer Bey kimdir ve sektörle tanışmanız nasıl oldu?
Sektörle tanışmamız yurt dışından başladı. Ee, birkaç senedir Buca'da bu e, eksikliği gördük.
Ya bölgenin de ihtiyacı vardı bu konsepte.
Evet, bölgende bu ihtiyacı vardı bu bölgede. Ee, istediğimiz e, Buca'mıza, e, İzmir'imize güzel yurt dışından e, faydalanabilmek için ürün getirmek ve bunları sunmak. Taze ürünlerle tabii ki bunları yapıyoruz. Ee,
Evet ve ürün yelpazeniz çok geniş gerçekten. Ben biraz buradaki lezzetlerden bahsetmek istiyorum. Biz buraya geldiğimiz zaman, misafir olduğumuz zaman ne gibi lezzetlerle karşılaşıyoruz? Buyurun.
bizim sadece burger diye e, konuşamak bu konuda. E, farklı farklı steakhouse'a giden bir e, yelpazemiz var.
Evet.
E, noodle çeşitlerimiz, e, et çeşitlerimiz günlük ve taze çıkmaktadır. Bu tecrübe yurt dışından aldığımız için e, halkımıza, Buca'mıza, İzmir'imize bunlardan faydalanmak istiyoruz yani.
Evet ve bunu da gerçekten başarmışsınız burada. Çok farklılıklar getirmişsiniz ama çok farklı çeşitler var burada. Yani mesela vejetaryen burgerimiz var.
Evet.
Herkesi düşünmüşsünüz burada.
Herkesi düşünmeye çalışıyoruz. Bunu da her gün daha ileriye taşımaya çalışıyoruz.
Evet.
Ee, her şeyden evvel hijyen ve kalite ve günlük ürünlerle bunları sunmak müşterilerimize.
Evet, e, ben biraz arkada da görüyoruz. Ürün size ait bir ürün, patente size ait.
Evet.
Biraz böyle bahsedebilir miyiz ürünün özelliklerine? Buyurun.
Hepsi bizim ekmeğimizle ve etimizle kaynaklı. Bunlar taze ve günlük çıkıyor. Ee, donuk ürün pek bizde bulunmaz. Ee, bizi bir donuk e,
Siz günlük taze, sirkülasyon çok hızlı bir şekilde yoğun oluyor burada.
Taze, evet. Evet.
Taze taze gelen misafirlerinize, ailelerinize, ailelere bu lezzetleri sunuyorsunuz diyebiliriz.
Evet, aynen böyle.
Evet, burada günün çorbası da var, ana yemeklerimiz de var, salatalar var.
Evet, her şey günlük taze çıkıyor.
Evet, içecek gruplarımız var.
Evet.
Noodle'ımız var, sosisliler var. Yani A'dan Z'ye diyebiliriz aslında.
Aynen öyle. A'dan Z'ye ve bunu hala her gün daha geliştirmeye çalışıyoruz.
Evet, soğan halkalarımız var mesela.
Evet.
Değil mi? Pane pilicimiz var, nugget'ımız var burada. Aradığımız her şeyi bulabiliyoruz. Bir de çocuklara da unutmamışsınız.
Evet.
Ee, çocuk menümüz de var burada.
Çocuk menümüz de var.
Evet. Geldikleri zaman çocuklar da faydalanabiliyor bundan.
Tabii tabii. Glutensiz de e, denebilir bizim ürünlerimize.
Evet.
Gayet e, glutensiz e, servis yapabiliyoruz yani bu konuda.
Evet ve servis burada çok hızlı bir şekilde oluyor. Çok güzel bir çalışan ekip var burada. Öncelikle alanlarında profesyonel hepsi.
Evet. Hepsi profesyonel. Üç tane ustamız var burada.
Evet.
Ve e, müşterimize en kalite vermeye çalışıyoruz. Yani buraya gelen mutlu geri dönebiliyor yani.
Mutlu gitmesi gerekiyor.
Evet.
Onların mutluluğu da sizi mutlu ediyor değil mi? Ama hani mesela teşekkür ediyorlar, elinize sağlık, çok güzel olmuş diyorlar.
Çok, çok.
Bunlar da sizi ayrıca mutlu ediyorlar.
Tabii çok memnun oluyoruz ve insanların buradan gayet e, mutlu dönmesini sağlamaya çalışıyoruz.
Evet, severek yapıyorsunuz ama mesleğinizi.
Çok, çok severim.
Mesela çekirdekten yetişmişsiniz.
Evet.
Ee, çok ciddi bir yurt dışı tecrübeniz var bu noktada.
Evet.
Bütün bilgi birikim tecrübeler buraya gelmiş.
Evet.
Ama hala hani deriz ya, amatör bir ruh. O sizde hala var, devam ediyor.
Amatör ruh diyebiliriz ama işte e, amacımız yurt dışı tecrübelerimizi e, buraya sergilemek.
Burada sergilemek.
Evet.
Bir de güzel bahçede var.
Bir de Güzelbahçe'de var.
Konsept aynı mı? Biraz da oradan bahsedelim.
Konseptimiz aynı. Orada da aynı. Ee, sadece birkaç ürün orada eksik olabilir şu an için ama yüzde seksen orada da var. Yani buradaki ürünlerin yüzde sekseni var ama bura biraz daha çok ürün çıkarabiliyor. Büyüklüğü sayesiyle ve imalathanesi olduğu için bura biraz daha öne geçebiliyor yani.
Evet, paket servisleri var mı peki burada?
Çok, çok büyük, evet, çok büyük paket servisimiz var.
Yoğunluk paket servisi mi? Evet.
Bütün Buca'mıza.
Evet.
Ee, müşterilerimizi daha çok burada görmek isteriz. Ee, gelip görsünler ve e, dükkan açık oldukça bütün e, Bizim altyapımızı gezebilirler. Öyle bir şeyimiz de var.
Yani her şey açık burada.
Her şey açık.
Gezebilirler, görebilirler.
Evet.
Nasıl olduğunu kendileri karar versinler aslında.
Tabii tabii. Ne yediklerini gayet kendi gözleriyle görebilirler yani.
Evet, son soruma geldim.
Evet, buyurun.
Hedeflediğiniz yerde misiniz Ömer Bey? Yani mesela buraları hayal ediyor muydunuz? Bundan sonraki hedef ve projelerde neler olacak? Buyurun, son soru size.
Ben şu an sadece bir başlangıç diyebilirim. Amacımız bunu ilk başta bütün İzmir bölgesine, Ege bölgesine bu markayı taşımak ve bu ürünleri bütün halkımıza tanıştırmak ve taze günlük yemelerini önermek. Donuk ürünlerden değil de daha çok taze yaptığımız günlük tüketime biz yön veriyoruz yani.
Tabii hedefte iş bitmeyecek. Belki e, şu an iki şubesiniz ama ilerleyen dönemlerde üç, dört, beş ya da farklı şehirlerde neden olmasın?
Evet, amacımız aslında o. Buradan bir başlangıç yapıp ve bunları yani e, Türkiye'nin geneline tabii ki taşımaya çalışacağız yani.
Evet, biz de bu yolda başarılar dilerim sizlere. Buradan artık son bir teşekkür mesajınızı alalım.
Teşekkür ederim.
Sizleri ziyaret eden misafirlerinize, İzmir'e, Buca'ya, tüm Türkiye'ye neler aktarmak istersiniz? Son sözler sizin, buyurun. Herkese teşekkür edelim, davet edelim buraya.
Evet. Tabii tabii, herkes buyursun gelsin.
Evet.
Ee, size yurt dışı e, kalitemizi e, İzmir'e tanıştırdık. Şimdi bütün Türkiye'ye isteriz tanışmasını.
Evet, bu lezzetleri inşallah bütün Türkiye tadar yani.
İnşallah, inşallah, inşallah tanıttıracağız yani.
O zaman biz de herkesi bu aile yerine buradan davet edelim. Bu arada röportajımız bitmeden de şunu söyleyelim. Burası da bir aile yeri. Bütün e, abiniz, e, bütün ailenize de selamlarımızı gönderelim. Onların da destekleri, emekleri büyüktür.
Teşekkür ederim.
Evet.
Ayağınıza sağlık sizin de.
Evet.
Çok sağ olun. Bekleriz. Bütün Türkiye'yi Burger Heaven'e bekleriz.
Evet, bunları da buradan hatırlatarak bu keyifli röportajı sonlandıralım. Ben bu vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum Ömer Bey. Başarılarınızın da devamını diliyorum.
Sağ olun.
Çok sağ olun, hoşça kalın.
Sağ olun.